Neredeyse mükemmel plan. Levent bir muhasebeciydi. Günleri gri klasörler ve sonu gelmeyen rakamlarla doluydu. Ama hayalleri Ege Denizi kadar maviydi. Her gün öğle arasında küçük bir balıkçı kasabasının resmine bakar ve "bir gün" diye fısıldardı. Masası sıkıcı hayatının kanıtlarıyla doluyken bilgisayar ekranı kaçış vaadiyle parlıyordu. Aylarca gizlice hazırlandı. Geceleri karısı Aylin uyuduktan sonra YouTube'dan balıkçı düğümleri atmayı öğrenir, hiç kullanmadığı oltaları parlatır ve kaçış rotasını gösteren haritalar üzerinde çalışırdı. Oturma odası bir muhasebecinin değil, bir maceracının gizli sığınağına dönüşmüştü. Ve o gün geldi. Şafaktan önce bir casus gibi sessizce evden süzüldü. Arabasına son çantayı da yerleştirirken, geride bıraktığı düzenli, sakin hayatına son bir kez baktı. Bu bir veda değil, yeni bir başlangıçtı. Ya da o öyle umuyordu. Neredeyse mükemmel planın ilk kusuru, şehirden sadece 50 kilometre uzakta ortaya çıktı. Levent'in yıllardır sadık dostu olan arabası acı bir ses çıkararak durdu ve kaputundan dumanlar yükselmeye başladı. Issız yolun ortasında hayalleriyle birlikte mahsur kalmıştı. Tam umudunu yitirmişken ufukta bir traktör belirdi. Traktörü kullanan, yüzünde bilge bir gülümseme olan yaşlı bir çiftçiydi. "Yolculuk nereye delikanlı?" diye sordu Levent'in dumanı tüten arabasına bakarak. "Büyük bir maceraya," diye kekeledi Levent. Çiftçi İdris, Levent'in arabasını traktörüne bağlayıp yakındaki çiftliğine çekti. Birkaç saat önce büyük bir maceranın kahramanı olan Levent, şimdi bir tavuk kümesinin yanında hayatının en öngörülemez anını yaşıyordu. Planında tavuklar yoktu. İdris, ona bir bardak çay ikram etti. Levent, büyük kaçış planını anlattı. İdris dinledi, sonra tatlı bir kahkaha attı. "Ben hiçbir yerden kaçmadım," dedi. "Ama her sabah güneşi, toprağın kokusunu ve hayvanlarımın sesini duyduğumda zaten olmam gereken yerde olduğumu anlıyorum. Macera kaçmak değil, olduğun yerde güzellik bulmaktır." O akşam Levent, karısı Aylin'i aradı. Planının başarısız olduğunu söylemedi. Sadece sesini duymak istedi. "Günün nasıl geçti?" diye sordu ve ilk defa cevabı gerçekten merak ediyordu. Aylin'in sıradan gününün ayrıntıları ona aniden çok anlamlı geldi. Ertesi gün arabası geçici olarak tamir edilmiş halde eve doğru yola çıktı. Şehre yaklaşırken ofisinin önünden geçti. Bina artık bir hapishane gibi görünmüyordu. Sadece bir binaydı. İçindeki hayat da sadece bir hayattı. Ne daha fazlası ne daha azı. Evinin kapısını açtığında Aylin onu endişeyle karşıladı. Levent hiçbir şey söylemedi. Sadece ona sıkıca sarıldı. Sonra geri çekilip gülümsedi. "Hafta sonu balığa gidelim mi?" diye sordu. Sadece bir günlüğüne. Kaçış planı başarısız olmuştu. Ama belki de Levent asıl ihtiyacı olan şeyi bulmuştu. Kaçacak bir yer değil, dönecek bir ev.